Bilecik'in Çukurören köyünde yetiştirilen kırmızı acı biber, üç yıl önce coğrafi işaret aldı. İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün iyi tarım uygulamaları kapsamında yetiştirilen Çukurören biberi, hasadın ardından kurutma işlemi için kadınlar tarafından özenle iplere diziliyor. Hemen hemen her evin balkonuna, duvarına, çatısına asılarak kurutulan ve adeta köyü kırmızıya boyayan biberler görenlerin dikkatini çekiyor.
Biberlerimizi önce bahçeden topluyoruz, kızaran biberleri. Bunları her, e, işçiler birer birer diziyor görmüş olduğunuz iplere. Kuruyanları da pazara satışa çıkartıyoruz. Ege bölgesine, İstanbul'a, Türkiye'nin her tarafına yolluyoruz yani. Kendi pazarlamasını da kendimiz yapıyoruz. E, biz bunun e, tohumunu hiç değiştirmiyoruz. E, kendimiz yani bırakıyoruz tohumunu. Her, her işini kendimiz yapıyoruz. Yemeğin e, lezzetini değiştirmiyor. Tam acı ama öbür, her, bizim, her biber acı olur ama yemek lezzetini alamazsın. Bizim biberde bu hem acılıyı alıyorsun hem yemek lezzetini de alıyor. Özelliği bu zaten. Katkı yok. Doğal yani hiçbir katkısız. E, turizme, Bilecik'imize, köyümüze tanıtımını yapıyoruz yani. Bu katkıda da bulunuyoruz.
Köyde otuz beş çiftçi tarafından iki yüz dekar alanda yetiştirilen biberde bu yıl yaklaşık beş yüz ton rekolte bekleniyor. Biberler kurutulup öğütüldükten sonra Ege bölgesi ve İstanbul başta olmak üzere birçok kente gönderiliyor.
on yedi on sekiz yaşından beri biz bunu üretiyoruz ve pazarlamasını yapıyoruz. Babamızdan gelen bir meslek. Ee, köyde üretiyoruz, şehirde pazarlıyoruz. Önceden sırtımızda gezdirerek satıyorduk. E şimdi artık telefonlar, iletişim, ulaşım çoğaldığı için arabalarla götürüp teslim ediyoruz toptancılara, parakendicilere teslim edip geliyoruz.